Nasılsınız?
Röportaj yapmayalım. Çok çok
Geçmiş olsun.
Çok tutmayalım efendim sizi.
teşekkür ederim. Dişçiden çıktım, ağzım uyuşuk.
Olsun. Kısaca çok sevilen bir dizide yer alıyorsunuz. Geçen son sahneleri de olay oldu sosyal medyada.
Evet.
Neler anlatmak istersiniz?
Ağzımı kapatıyorum. <chuckles>
Belli olmuyor. Bir şey yok.
Yok, konuşurken belli oluyor ya, kayıyor. Çok mutlu oldum tabii ki. Çok güzel yorumlar aldım. Benim için çok stresli ve zor bir sahneydi. Ama tabii karşılığını almak muhteşem bir şey. O yüzden çok mutlu oldum, gurur duydum.
Zor bir sahne. Çocukları elinden alınan bir anneyi oynadınız orada. Neler hissettiniz o anda?
Evet.
O dramı yaşadınız mı? Gerçekçi yansıtmaya çalışmışsınızdır da.
Ya, evet, korkunç bir histi ya. Zaten çocuklarla çalışa çalışa, onlarla zaten çok yakın hissetmiştim kendimi, çok sevmiştim ve onların, hani, gerçekten elimden alınıyor olması fikri gerçekten çok acıydı. O yüzden, şey, üzücü yani, üzücü. Maalesef hayatta yaşanıyor böyle şeyler işte. Empati kurduğun zaman insan gerçekten
Evet.
Şeyi
mahvoluyor.
Akın Bey'le çok güzel.
soralım. Setlerde çocukların kimi zaman olması çok da tartışılıyor. Çocuk oyuncu olabilir mi? Çok tartışılmıştı. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet.
Yani ne kadar olmalılar sette? Çünkü uzun dizi süreleri malum. Bu konu hakkında siz ne söylemek istersiniz?
Yani, kesinlikle ben çocukların çalışmasından yana değilim şahsen.
Setlerde, evet.
Evet, çünkü çocuklar için biraz travmatik olduğunu düşünüyorum setlerin. Ama saygı duyuyorum tabii ki. Herkesin görüşü farklıdır. O yüzden diyecek bir şey yok. Ben kendi çocuğum olsa ben çalıştırmam.
Sizi Ha, onu soracaktım. Sizin çocuğunuz olsa çalıştırmazsınız değil mi?
Asla çalıştırmam. Asla. Hayır. <chuckles>
Çünkü malum set uzun, set ortamı illaki bir hani bir rahatsızlık, huzursuzluk olacaktır.
Kesinlikle. Hem zaten çalışma şartları çok zor hem de çocuğun ben çocukluğunu yaşamasından yanayım. Yani bu kadar küçük yaşta bence bu strese gerek yok diye düşünüyorum.
Peki şeyi de soralım.
Benim fikrim sadece.
Çocuk özlemi var mı? Ya da kariyer planlamasında öne mi attınız? Şimdi biraz daha geride mi duruyor? Var mı öyle bir plan şimdi?
Bir plan yok öyle, fakat inşallah zamanı gelince zaten istiyorum ben de ama şu an mümkün değil tabii ki bu yoğunlukta. Kısmet. <chuckles> Teyzeyim, mükemmel.
Teyzesiniz aynı zamanda.
Biraz teyzeliğin tadını çıkarmak istiyorum.
O şekilde <laughs> devam edelim.
Aynen. <chuckles> Öyle, çok güzel.
Akın Bey'le çok güzel bir partner oldunuz. Nasıl set ortamı çalışmak onunla?
Vallahi çok mutluyuz, nazar değmesin. Akın çok kibar, çok anlayışlı bir çocuk ve bana karşı da öyle, bütün ekibe karşı da öyle. Zaten hep duymuştum daha önce öyle biri olduğunu. Gerçekten de öyle bir insanmış ve çok mutluyuz. Huzur dolu, eğlenceli bir set.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Aman dikkat edin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.